Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi dışındaki Avrupa Birliği ülkelerinin liderlerine birer mektup gönderdi. Erdoğan mektubunda Türkiye'nin Doğu Akdeniz konusuna yaklaşımını ve sorunların çözümüne yönelik önerilerini aktardı. Cumhurbaşkanı, Doğu Akdeniz'de devam eden gerginliğin sebebinin Türkiye değil Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi olduğunu vurguladı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Avrupa Birliği ülkelerinin liderlerine birer mektup gönderdi. Doğu Akdeniz için diyaloğa hazırız diyen Erdoğan, krizi tırmandıracak adımlardan kaçının uyarısında bulundu.
Bize Avrupa Birliği üzerinden empoze edilmeye çalışılan maksimalist taleplere boyun eğmedik. Doğu Akdeniz meselelerine adil ve barışçıl bir çözüm bulabilmek hepimizin ortak sorumluluğudur. Mevcut krizi daha da ağırlaştıracak adım ve kararlardan kaçınılmalıdır.
Erdoğan mektubunda üzerine basa basa Doğu Akdeniz'de yaşanan gerginliğin sebebinin Türkiye değil Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi olduğunu belirtti.
Hiçbir ülkenin hakkında gözümüz yok. Ancak hem kendi haklarımızı hem de garantör ülke olarak Kıbrıs Türklerin haklarını koruduk ve korumaya devam edeceğiz.
Erdoğan, Türkiye'nin Doğu Akdeniz politikasını da iki maddede özetledi.
Birinci hedefimiz Doğu Akdeniz'de deniz yetki alanlarının uluslararası hukuka uygun olarak hakça ve adil biçimde sınırlandırılması ve kıta sahanlığımızdaki egemen hak ve yetkilerimizin korunmasıdır. İkinci hedefimiz ise Kıbrıs Türklerinin Kıbrıs adasının eşit ortağı olarak adanın hidrokarbon kaynakları üzerindeki eşit hak ve çıkarlarının garanti altına alınmasıdır.
Erdoğan, Türkiye'ye yapılan sondaj çalışmalarını durdurun çağrısında haksız olduğunu belirtti. Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon kaynaklarının adil ve eşit bir biçimde paylaşılması gerektiğini vurguladı. Cumhurbaşkanı Doğu Akdeniz'deki gelişmeler nedeniyle Avrupa Birliği ile ilişkilerin yeni bir sınamayla karşı karşıya olduğunu ifade etti.
Bizim samimi arzumuz on sekiz Mart mutabakatının günün koşulları da dikkate alınarak güncellenmesi ve Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin tüm yönleriyle ortak çıkarlarımız doğrultusunda aşama aşama ilerletilmesidir.
Erdoğan mektubunda bir kez daha Yunanistan'la ön koşulsuz olarak diyaloğa hazırız mesajı da verdi.
Kömür ve çeliğin Avrupa Birliği'nin çıkış noktasını oluşturduğu gibi hidrokarbonun Kıbrıs'ta çözüme ve Büyük Avrupa Birliği'nin oluşumuna temel oluşturmasını diliyoruz.
Erdoğan mektubunu Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi dışındaki Avrupa Birliği üyelerine gönderdi. Öte yandan Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel, bir Ekim'de yapılacak Avrupa Birliği Konseyi toplantısı öncesi yayımladığı davet mektubunda Türkiye ile yapıcı bir diyalog için alan oluşturmayı hedeflediklerini vurguladı.